Hayatının damla damla akışını izle.
Ne diyorsun? Saçlar uzun olsa aynısı. Ha? Şöyle bir şey bakayım bir de. Nasıl? Aynı değil mi? Üstüme tıklayacak, sonra kazanacağız, tamam mı? Bu ne? Bu ne? Oha! Çok güçlü. Yavaş. Yavaş. Ya. Ne? Aga bu ne? Bu unplayable ki bu. Normal zaten, normal şeyde unplayable cast match'ı bu. Bir de Urf'ta bile şey geldi karşıma. Allah cezası, ne bu? İğrenç pislik. Git buradan. Ne oluyor? Ölüyorum. Eben dur yavaş. Ha. Ölüşe. <laughs> Ölüşe bak. Allah cezanı vermesin senin, ölüşe bak. Allah. Aa, çok kötü. Olur öyle, olur. Aha bir tane daha spamleyen geldi karşımıza. Yetmedi sanki. Diğeri bir tane daha geliyor. Tuşlara abanan. Ha? Yeter artık. Rank giriyoruz. Karşıma Victor Cass geliyor. Birader ne yapıyorsun ya? Aa. He! Urf'ta artistik yaparken ben. Ne oluyor? Syndra geldi. Kamera gelmiş. Ha, takılıyoruz sabahtan beri kameraylayım ya. Cengiz Inting. Arkadaşlar annenize mi sövdüm? Ne bu? Bu ne bu? Ne oluyor? Ana! Ha, Bart Luden oynuyormuş. Bir anda burst yedim de. Lan adamlar mid lane'de 5 kişi oynuyor. Sözde Urf 1 Vlad 4 support yapan biziz. Bizim çocuklar ölmemi izliyor. Birbirinize heal'layın. Birbirinize geçirin. Ben Ali Bey'e, Ali Bey olmadı, başaramadık. Neyse bana geçirirsiniz şimdi, bana heal atarsınız.
Bakalım. Birbirinize heal basa basa oynayın. Birbirinize geçir. Anan daha geldiğim gibi ya siz ne tryhard bir çocuksunuz ya. Gel bana gir gel. O aldığın eşya ne? Bunu sat. O aldığın eşyayı sat, hızlandıran al. Şurelya al. Daha iyi olacak, bana güven. Yetişirim. Koştur işte bu. Bir Vlad 4 support şimdi başlıyor arkadaşlar. Rahat. Rahatta kalın. Taşıyacağım bu maçı. Ben de bu maç. Relax. Aa, kata. Ha ölmüyorum ki ya, canım inmiyor. Lol. Aa, beni kim bırak? Lan Yuumi nereye gitti? Allah kahretmesin. Durun dur. Aa, bu ne? Gençler niye bir vuruyor? Ananı! <laughs> Helal Cengiz, helal! Helal! Let's go! Evelynn gelecek. Arkam şurada dur, şurada dur. Helal Cengo! Kosturun beni. Kostur, kostur, kostur. Bez, bez, bez. Bez, bez, bez. Bey beraber, beraber. Hep birlikte. Oraya gelme Soraka. Hep birlikte, hep birlikte. Ben buraya bir hiçlik deneyi çekeceğim. Abo, bizim kızlar ölüyor. Kızlar. Kızlar ama ben ne yaptınız kızlar ya? Abi egzastlar, megzastlar. Hayvan oğlu hayvanlar. Aa, hareket edemiyorum. Çok fazla CC var. Aa. Ama beraber oyn arkadaşlar. Beraber arkadaşlar. Beraber ya. Teşekkür ederim Onur bu arada sub için. 14 ay kutlu olsun. Oo. Ben söyledim bilmiyorum da Sinan teşekkür ederim sub gift için de. Beraber oynamamız lazım ya. Acil gel maça adam lazım, 4 kişiyiz. Yok gelemem maalesef. Content yapıyorum. Baron gitti galiba burada ya. Anla ki. Beraber beraber karma. Karma ne yapıyorsun beraber. Çocuk ölme.
Havada tut. Ah, tutamadım havada. Öldürün öldürün. Öldürebileceğiniz mi lan? Soraka <laughs> ile Renata Bard'ı öldürmeye çalışıyor. Masum ya. Güzel güzel. Hızlı hızlı koşuyorum her yere. Sadece exhaust sıkıntı, o kadar. Lan dur, bir hareket edeydim. Yok, mümkün değil bunlara dümdüz koşmak. Mümkün değil. Zaten aldığı eşyalara baksan adamı exhaust, adam exhaust almış ya. Bir de bu Zhonya da çekmiş. Hepsi Zhonya çekeceksin. Ben çekeceğim. Zhonya artı ruh gömleği yapacağım. Şuradan bir temizleyelim. Şu ejderi de alalım. Baron, mid lane'e doğru gelin benimle. Mid lane, herkes mid lane'e toplansın. Herkes buraya toplansın. Renata'nın doğmasını bekleyin. Zilin olsa var ya 10 numara olacaktı. Ölümsüzlük üstüne ölümsüzlük, hareket hızı üstüne hareket hızı olacaktı ama olsun. Toplanın burada. Dur Renata uç, yanımıza uç. Hazır mıyız? Şimdi koşacağız üstlerine. Woo! Durduramıyorum. Karakteri durduramıyorum benim. Benim karakteri durduramıyorum. Oo! Oo! What the fuck? Woo! Bitiririz buradan. Bitiririz. Go go go. Bırak bırak. Evelynn'i boş ver. Adam şey yapıyor. Biz daha tryhardız. Vur. Vur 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 vur. <laughs> Nasıl koşuyoruz? Lan adam bitiriyor. Dur dur, bitiremiyoruz. Çık çık. Adam daha hızlı bitiriyor bizden. Puh, Allah cezanızı. Renata yine zilin. Banlandı zilin canım ondan. Keyfimizden şey yapmadık ya. Adam öldü. Ulan ne biçim adamsın? Niye base atmıyorsunuz benimle? Bir sağdan bir soldan adam bitirmeye çalışıyor. Ne alacağım? Ruh gömleği alayım mı? Daha da iğrenç olalım mı? Baron alak madem, geliyorum. Bir gölge alev, canları fazla ya. Bir de MR çıkmalarına karşın iyi olabilir diye düşündüm de. Base at base, bununla savaşamayız. Base at, Renata'yı bekledi. Renata yine öldü. Kendi kendine işler yapıp ölüyor. Hoş değil. Kaybetmeyelim ya bu oyunu. Evelynn yüzünden kimi? Renata Evelynn'i savunsun. Renata eve savunsun. Gerisi benle gelsin. Bir tek Renata savunabilir Evelynn değil mi? Yok gerçi Karma savunabilir galiba. Ama Renata dursun çünkü Karma'nın E'si falan var ya. Let's go. Renata bunu savunabilir. Biz bir buradan gidebiliriz hadi. Ne yapıyorsun lan? Öl lan. Lan. No. No. No.
Bak. Ölme ölme. Düş. Araba düş. Allah, ne oluyor? Bitirtme oyunu, bitirtme. Dayan dayan. Yo yo yo, yardım falan istemene gerek yok. Bu oyunu kazandık, kazandık bu oyunu kazandık. Yardım falan istemene gerek yok. Sen bu base'i tutarsın. Sen bu base sen de ne oluyor? Ne oluyor? Base race, base race, base race. Base'e vur, base'e vur, base'e vur. Dünyanın en güzel urf oyunu olmadı mı peki? Dünyanın en güzel urf oyunu olmadı mı? Tam olması gerektiği gibi TR serverında try hard, try hard urf. Müthiş. TR serverında try hard urf. Mua, müthiş. Bu el ben de geleyim mi? Yok ya. Oynadık bir tane, yeter ya. Boku çıkmasın. Eridi mi bizim account'umuz peki? Yeter. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Harika bir video oldu. 43K. Hiç kimse hasar vurmuş olması gerektiği gibi. Eğer 4 tane arkadaşınız varsa ki LoL oynuyorsunuz. Yüksek ihtimal arkadaşınız yok. Ama oldu da böyle 4 tane insanı bir araya topladınız. Ve siz de Vlad oynayacaksınız. 4 tane support oynayacaksınız. Renata yerine Zilean seçin. Bu kadroyla girin. Herkes sizi takip etsin. Ghost basın, koşun adamın üstüne. Süper olur. Dolayısıyla öneriyorum. Burada bu da YouTube videosu oldu. Chat'teki arkadaşlar hi YouTube demek isterse hi YouTube diyebilirler.